Her bir şeyin başı sevmek. Sevgi demek, huzur demek. Hüzün verir hasret çekmek. Çok şey kolay sevgi varsa. Hasret çeken dayanamaz. Bir gün biter, inanamaz. Nasıl geçmiş anlayamaz. Can özünde sevgi varsa. Sevgisiz otlar bitemez. Sevgisiz bülbül ötemez. Sevgisiz ruh işitemez. Kalpte duyar sevgi varsa. Çaresiz dertleri yener. Sevgisiz ateşler söner. Zehir bile bala döner. Yüreklerde sevgi varsa. Hasta olsun iyileşir. Solan çiçekler gelişir. Yanlış doğruyla çelişir. Mayasında sevgi varsa. Küs olanlar tez barışır. Güzel hasretler yarışır. Hüzün huzurla tanışır. Gönüllerde sevgi varsa. Sevenin gözleri güler. Bin türlü hatayı siler. Yürekler güzellik diler. Her şey güzel sevgi varsa. Her şey çok güzel sevgi varsa. Her şey çok güzel.